İkisini de sev kızım. Hangisi daha uslu Derin?
Viski.
Viski hangisi?
Bu.
Evet. Yaramaz olanı göster kızım. Yaramaz olan ne yapıyor?
Tırmanıyor tabii ki de. Bir de kucağına aldığında miyavlıyor. Miyavlıyor. Miyavlıyor.
Öyle yapma. Şimdi hangisi tatlı olan?
Bu.
Bakalım göbeğini test yapalım. Mi, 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 mi. Bir şey yapmadı. Evet. Sakız. Sana yapalım. Wink, wink. Aa, bu da bir şey yapmıyor. Ne oldu ya? Duydu bizi herhalde Derin.
<laughs>
Ha? Güzel kızım.
Kucağıma.
Hayır, hayır alma. Biraz sonra alırsın. Uyusunlar biraz. Heh. Kızlar. Hadi gel sen de arasına gir.
Mini getir.
Ha, la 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 la. Kimin kuyruğu daha güzel Derin?
Bu.
Göster kuyruğunu. Güzel. Öbürün kuyruğu nasıl? Güzel mi?
Kötü.
O da güzel.
Bunu ben sevmedim ya.
O güzel. Sakız. Bana bir bak.
İki kızı da seviyorum.
Sen ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyor.
<laughs>
Miski kızım. Güzel kızım. Ha, yok onu tırmalamak yok kızım. <laughs> Aşkım. Babuş.
Uyuyakaldı, gözlerim kapanacak.
Bakalım. Uyuyor musun kızım? Hayır. Allah!
Aa, bu da
Uyumuyormuş.
beni tırmaladı gerçek.
Bu ama çok kibar değil mi kızım?
Baba az önce tırmaladı.
Tırmalarken. Hı? Bak kendini nasıl sevdiriyor. Öbürü ne yapıyor? Bak.
<laughs>
<laughs> Seni yaramaz. Sen ne yapıyorsun? Sen de bakıyorsun güzel kız. Hayır, beni dövme. Hayır, ben senin kardeşinim. Sen ne yapıyorsun? Güzel kızım. Oy, oy, güzel kızım.
Gel kucağıma gel.
Tamam. Hadi iyi geceler de herkese arkadaşlar.
İyi geceler.
Uyuyacağız çünkü. İyi geceler.